Acaba ileride yanımızda telefon taşımaya ihtiyacımız olacak mı? Ya da telefonda konuşmaya? Kulağımızdaki bir minik cihaza ya da bileğimize yerleşmiş bir çipe sesli komutlar mı vereceğiz? Günlük yaşamımızın vazgeçilmezi olan akıllı telefonların daha ne kadar akıllı hale gelebileceği teknoloji endüstrisinin en önemli konularından biri. Son yıllarda akıllı telefonlara en kaliteli kameralardan en son biyometrik tanımlama özelliklerine kadar birçok yenilik getirildi ve teknoloji dünyası akıllı telefonların neler yapabileceği konusunda sürekli olarak çıtayı yükseltiyor. Yakın gelecekte akıllı telefonlara gelebilecek olası bir özellik holografik ekranların ve aksesuarların entegrasyonu. Yani kullanıcıların 3D holografi görüntülemesi ve bunlarla etkileşime girmesi mümkün olacak. Sanal ve artırılmış gerçeklik uygulamaları bu sayede oyun, eğitim ve eğlence için çok daha renkli ve zengin hale gelecek. Bir önemli öngörü de kablosuz şarj ya da Qi enerjisi. Geleceğin en pratik özelliklerinden olabilir. Her telefonla uyumlu kablosuz şarj disk ve standlarının olduğu alanlar düşün. Bir tren istasyonundasın ve oturduğun bankın kolçağına telefonunu koyduğunda şarj edebilmen gayet sıradan bir özellik olacak. Buna genel olarak Qi teknolojisi diyebiliriz. Diğer yandan belki de telefonunun günlerce şarja ihtiyaç duymayacağı ve zamanla kapasitesini kaybetmeyeceği lityum iyon pil alternatifleri de yaygınlaşacak. Bundan 4-5 yıl önce telefonlarla ilgili en büyük gelişmelerden biri 5G olmuştu. Bildiğin gibi 5G çok daha hızlı kablosuz internet teknolojilerini tanımlamak için kullanılan bir terim. Yani çok daha hızlı internet ve daha az gecikme süresi. Ayrıca 5G, 5. nesil olduğu için önceki altyapının 5 kez değiştiği anlamına da gelir. Ama şimdiye kadar bunun için tam olarak kullanıldı diyemiyoruz. Oysa yakın gelecekte hiç olmadık yerlerde bile çok yüksek erişim hızına sahip olacağız. Uzmanlar artık yanımızdan bir dakika bile ayıramadığımız telefonların sağlık takip teknolojisinde çok daha yararlı hale geleceğine de inanıyorlar. Güvenilir bilgi ve verilerden yararlanmanın yeni yolları olacak. Elbette gelecekle ilgili düşünmeye devam edeceğiz ve teknolojiyi en iyi şekilde kullanacağız ama hayattan kopmadan, oyunlar oynayarak doğayla ve tüm canlılara olan ilgimizi kaybetmeden.